Ay anam ne diyorsun kız?
Ay inanamıyorum ya, ben şimdi bir değil iki kere mi teyze olacağım? <laughs>
Kız bırak şimdi bunları sen. Asıl ben inanamıyorum. Evleneceğim mi Hasret ya?
Hı hı, evet.
Ay Allah'ım.
Kısmetse. Levent bu akşam bir kutlama yemeği yapalım dedi. Gelirsiniz değil mi?
Anam kız geliriz gelmesine de ben hiçbir şey anlamadım bu işten. Bu nasıl bir hız, bu nasıl bir şey? Vallahi ne oluyor kız?
Gülnaz, gel biraz yürüyelim hadi. Hem hareket etmek sana da iyi gelir. Gel.
Hareket ettim ben. Sabahtan beri evi topluyorum. Neyse.
Ulan hadi neticede benim ikizler geliyor. Sana ne oluyor arkadaş?
Vallahi sorma Kobra. Bal çiçekle nişan yapalım dedik ama nasıl yapacağız bilmiyorum.
Aferin lan. Şimdi girdin gözüme bak.
Ya iyi de nasıl? Biriktirdiğim paralar bitmek üzere.
Vallahi yapacaksın artık bir şeyler. Bulacağım bir çaresini.
Kobra, senin bildiğin uygun bir yer var mı? Hani gideriz, hep beraber yemek yeriz. Belki taksit yaparlar.
Hı hı. Ne taksiti ya?
Olmaz mı?
Olur mu? Adamlar peşin istiyor arkadaş.
Ya benim mutlaka nişanlanmam lazım bu akşam. Balçiçeği bu işi halledeceğim diye söz verdim. Eğer halledemezsem beni beceriksiz zannedecek.
Geçmiş olsun.
Ha, bu arada Kobra bak söylemedi deme. Ben bu önümüzdeki 3-5 ay kira veremeyebilirim. Sen ev sahibine söylersin.
Olur mu arkadaş? O adam beni ne yapar biliyor musun? Söke söke alır parasını.
Vallahi bilmem. Benim önce şu nişanla düğün işini halletmem lazım.
Ne nişanı ya Allah Allah. Yapma birader. Beklesin bal çiçek. Nişan mişan yapma.
Olmaz. Söz verdim, mutlaka halledeceğim bu işi. Ha, kira işi de dediğim gibi. Görüşürüz.
La ben masraf diyorum, ikizler geliyor diyorum. Sen kirayı ödemeyeceğim diyorsun ya. İşe bak arkadaş.
Tam butik işine giriyoruz derken şimdi bir de evlilik meselesi çıktı başımıza.
Olur Saim amcım, sıkıntı yapma. Hallederiz yavaş yavaş. Bu arada ben yeni modeller çalışırım. Akşam yemeğe gidiyoruz.
Ne yemeği kız, evde nohut var. Ye işte mis gibi.
Öyle değil be. Ya bizim Hasret'le... Ay Saim amcım ben anlatamayacağım. Enerjim tükendi, sen anlat.
Hasret'le Levent evlilik kararı aldılar. Levent de hepimizi kutlama yemeğine davet ediyor akşama.
Ana.
Ha.
Hasret'le Levent evleniyor mu kız?
Ha.
Ha bu Levent de var ya kral adam biliyor musun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yemek nerede?
Yalı restoranda saat 9'da.
Ha güzel yer.
Sen nereden biliyorsun be?
Bir kere adres sormaya girmiştim. Böyle özel organizasyonlar için birebir yani. Siz oturun. Ben Cafer'i görmeye gidiyorum. Özledim arkadaşımı.
Ya.
La Levent Bey ya, kral adam yemin ediyorum. Nasılsın Mahmut?
Sağ ol Kobra.